Unutkanlığın ilacı probiyotikler Alzheimer'dan koruyor. Yalova Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Vefik Arıca, yılda üç ay boyunca probiyotik kullanımının yaşlanma döneminde Alzheimer riskini azalttığını söyledi. Evet, on iki hafta boyunca bu tarz probiyotikler kullanırsak altmış yaşından sonra ulaşabilecek Alzheimer'ı önlediği ya da gerilediğini söylüyor doktorumuz. Evet.
Tabii. Çünkü e, zekayı, zekayı dingin tutuyor.
Probiyotikler önemli ama. Hı hı.
Zekayı besleyen, aklı besleyen derler ya, ürünler bunlar efendim.
Hı hı.
Bunun içinde ceviz de var.
Boza, yoğurt, tarhana, turşu, ekşi mayalı ekmek ve peynir gibi besinler probiyotik açısından oldukça zengin, zenginmiş, zengin besinlermiş.
Tabii. Bakın. Heh. Evet. Ama ben yine size bir tembihte bulunayım efendim. Tecrübeyle sabittir. Bütün dostlara söylüyorum ben. Ne yapacaksınız efendim? Şunu yapacaksınız. Her gün bir Türkiye gazetesi alacaksınız. Çok zengin bir bulmaca köşesi vardır. Hele hafta sonu çöz çöz bitmiyor. Sürekli her gün bir beyin jimnastiğinden geçmeniz lazım. O bulmacayı çözerken aklınızda, zekanızda, zihninizde dingin kalır efendim. Canlı kalır. Yani bir beyin jimnastiği yapıyorsunuz adeta. O çok hoş olur efendim. O dediğimiz adını da söyleyeyim mi? Alzheimer'dan, hadi söylemeyeyim. Söyledim, ağzımdan çıktı. <laughs> Alzheimer'dan uzak kalın. Uzak dursun bizlerden inşallah efendim.